on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde Malatyalılar Filistin için bir araya geldi.
Çok yavaş.
Filistin için toplanan yüzlerce vatandaş Filistin için yürüyoruz temasıyla Doğa Cadde A V M önünde başlayarak Malatya Park A V M önüne kadar tekbirler ve kahrolsun İsrail sloganlarıyla sesini yükseltti.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Etkinlikte Filistin'de katledilen Müslümanlar için temsilci cenazeler kucaklarda taşınırken Filistin bayrakları dalgalandırıldı.
Amerika lanetullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! İngiliz lanetullah! İngiliz lanetullah!
Dillerde dualar, gönüllerde ise bu hain soykırımın insanlık suçunun bir an önce son bulması temennisi vardı. Katledilen vatandaşlar için programın başında Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim görevlisi Doktor Ahmet Küçük, grup adına basın açıklaması yaparak insan haklarının bu zulüm karşısında etkisinin olmamasına tepki gösterdi.